Ay,
Yine egzersiz yapmadık, hiçbir şey demeyiz arkadaşlar. Çok sürpriz ya şimdi.
sevdim bir genç kadını.
Hazırız bence arkadaşlar. Yayına başlamak için hazırız.
Merhaba, ben Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Burcu Demirci. Bugün Konser, Haliç Üniversitesi Konservatuar Opera Bölümü öğrencilerimizden, mezun olan öğrencilerimizden Berk DALKILIÇ ile birlikteyiz. Berk, tekrardan hoş geldin. Ee, öncelikle senden kendini kısaca tanıtmanı isteyebilir miyim?
Hoş bulduk. E, merhabalar, ben Berk DALKILIÇ. E, Haliç Üniversitesi Konservatuvarı'ndan iki bin on yedi yılında mezun oldum. E, mezun olduktan sonra pek çok yurt dışı deneyimi ve yarışmalara e, girdim. Belli dereceler elde ettim. E, bu sene itibariyle, e, daha doğrusu geçtiğimiz yıl, araya pandemi girdiği için bu sene demek daha aktif ama e, geçtiğimiz yıldan itibaren e, İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nde solist sanatçı olarak kariyerime e, mezun olduğum branşıyla devam ediyorum.
İlk sorum şununla başlamak istiyorum. Operaya olan ilgini ilk ne zaman fark ettin?
Operaya olan ilgimi ilk aslında nasıl fark ettim? Şöyle diyebiliriz, ben her zaman şarkı söylemeyi seven e, biriydim. Yani müzikle iç içe olmayı her zaman seven biriydim. dokuz yaşındaydım yaklaşık. Ee, babam da, yani ailemizde de müzikle ve sanatla hep iç içe olma durumu olduğu için babam da ressam, annem de çok müzikle ilgili. Ee, doğal olarak ben dokuz yaşındayken bir konservatuvara sanata yönlendirme eğilimi olmuştu. İlk dokuz yaşında Mimar Sinan Devlet Konservatuvarı'nda başlamıştım e, müzik eğitimi almaya. E, piyano bölümüyle başladım. E, daha sonra lise bölümünde e, daha şarkı söylemeye yönelik bir şeyler yapmak istediğimi fark ettim. Bir müzik grubum vardı. Hatta rock müzik söylüyordum. Ve e, bunu geliştirmek için şan ders eğitimlerine başladım. E, şan hocam da opera mezunu birisiydi. E, eğitimler, egzersizler genel olarak aynı yani. Hani ses eğitimi alıyorsunuz, aşağı yukarı belli başlı hep aynı eğitimleri, aynı egzersizleri yapıyorsunuz. Aynı, yani temel olarak aynı şeyi uyguluyorsunuz. Yaptığım şeyden çok hoşlanmaya, keyif almaya başladım. Ve e, o zamanki şan hocamın da yönlendirmesiyle e, opera bölümüne yönelmeye başladım. Biraz kendi müzik müziğimden, yani o rock müzik söyleme halinden çıkıp, hala çok seviyorum rock müziği, hala çok söylüyorum. Ama operanın zenginliğini keşfetmeye başladıkça e, sesimin operaya daha ait olduğunu hissettim. Ve bu hissiyatla birlikte konservatuvara girmek için uğraştım. Çeşitli eğitimler aldım. iki bin on üç yılında da Haliç Üniversitesi Konservatuvarı'nın sınavında başarılı olarak e, okul eğitimine başladım. Bu şekilde oldu ilk.
Peki hangi özelliğin bu ilginde daha çok yol kat edebilmeni sağladı? Tamam, müziği seviyordun, ailende de sanatçılar vardı ve yönlendirmen bir şekilde yapıldı operaya ama Yani aa benim sesim güzelmiş, operayı e, seçeyim, seçmeliyim, pişman olur muyum? Yani bunda nasıl tam olarak emin olduğunda devam ettin?
Yani açıkçası bu bölüm zor bir bölüm. Öncelikle onu demek lazım. Yani hani bu karar e, benim için de çok kolay olmadı. Yani ben e, kesinlikle işte operacı olmalıyım kararı veya işte e, nasıl sürüklendiğime dair tamamıyla doğaçlama gelişti aslında oradaki her şeyde. E, ama en önemli şey bir kere tutkunuz olacak. Yani hani yaptığınız işe dair bir tutku olması lazım. Bu mesleği sevmek lazım. Müziği her şeyden önce sevmek lazım. Müzikten sonra da operayı ve bu sanatı da sevmek lazım. Hissedebilmek lazım. Yani bir e, bu sanat ile bir şekilde bir doku uyumu oluşması lazım ki siz bunda ilerleyebilirsiniz. Ben bunu çok tarttım kendimle. E, lisans üç zamanına geldiğimde ise e, kendimdeki bu hırsın, bu mesleğe dair olan isteğin, azmin çok yükseldiğini ve artık hani buna dair bir şeyler yapmam gerektiğini hissettiğim an ben buna aitim yani. Ben bu sanatı yapmam lazım. Tamam evet diğer müzik türlerini de seviyorum, başka şeyleri de seviyorum ama e, buna ait olduğumu hissettiğim an o olmuştur. Yani o lisans üçteki biraz daha yükselme, o hocalarımın bana olan desteği, inancı. O zamanki işte hocalarımız İlter İssun vardı, Nilgün Onat vardı. E, onların bir şekilde bu mesleğe dair olan yönlendirmeleri ve kendimde de bunu yapabilmeyi gördüğüm an ben buna aitim dedim. O zaman başladı her şey.
Peki Berk, senin kırılma noktan neydi? Yani insanlar evet bir yolda yürüyor ama sürekli yol taşlı, takılıp da düşe, düşebilirsin ama tökezleyebilirsin ama sen sürekli kalkmışsın ki belli bir yere gelebilmişsin. Seni sürekli o yerden çeken, kaldıran şey neydi? Senin motivasyon kaynağın neydi?
iki bin on altı, iki bin on beşin sonu, iki bin on altı yılının başı gibiydi. Ee, pek çok okulda olduğu gibi bizim okulumuzda da Erasmus sınavları oluyordu. Biz o zamanki arkadaşımla Ayşenur Ay Yıldız'la birlikte Erasmus sınavına girmiştik. Ve o zamanki hocamız Suat Arıkan'ın önerisiyle, şu an aynı zamanda Suat Bey İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nin müdürüdür de. E, o zaman sağ olsun bize Çek Cumhuriyeti'nde bir okul tavsiye etmişti, Janacek Müzik Akademi diye. Biz Ayşenur'la birlikte bu okula gittik. Ama gitmeden önce beni çok motive eden olaylar olmuştu. İşte e, ben o kadar acabalara düşsem bile bana e, sesim bir şekilde beğenilip ve ilgi görüp orada e, bir posta gelmişti hiç haberim yokken mesela ve bir nota almıştım yani. Elime nota geçti. Baktım notalarda ilk rolüm ve opera stüdyosundan gelen bir davet vardı ki bu opera stüdyosu dediğimiz şey işte e, yurt dışında pek çok yerde vardır. Opera öğrencilerinin ilk gelişeceği, profesyonel sahneye ilk adım attığı yerdi. Yani bir nevi bir staj anlamını gelişebilecek bir yer. E, bu benim için tabii ki de çok büyük bir deneyim. Yani lisans üç öğrencisiniz ve bir yere başvurmuşsunuz. E, o okul sizi davet ediyor. Aynı zamanda opera stüdyosuna davet ediyor. Yani belki de kendi üniversitelerinde başvuran öğrencilerin önüne geçip bir şekilde bir davet alıyorsunuz. Bu çok kıymetli bir şey. Yani sonuçta buradan çıkıp oraya gittiğiniz zaman sizi bambaşka ve çok Sanki yıllardır oradaymışsınız gibi karşılamaları. Ee, bir Türk olarak gittiğim bir yerde bu kadar güzel bir şekilde övgü almak, sesimin beğenilmesi, e, yaptığım işe olan inanç, motivasyonu beni çok çok yükseltmişti ve dört elle bu mesleğe bağlanmam gerektiğine ilk orada inanmıştım. Ee, tabii onun yanında oradaki hocalarım da çok destek göstermişti. Ee, oradaki Avrupa'da olmanın çok büyük bir avantajı vardı. Sürekli operayla iç içesiniz. Benim olduğum şehir Brno diye bir şehirdi ve Viyana'ya bir saatlik uzaktaydı. Ee, çok rahat bir şekilde Avrupa'nın her yerine gidip opera dinleyip ve başka hocalarla da çalışıp kendimi geliştirme imkanı elde etmiştim. Ee, bu benim için öğrenciyken özellikle yani yapılabilecek en üst seviye bir şeydi.
Ve bunu lisans üçgen yani üçüncü sınıfındayken yaptın.
Evet, evet.
Peki sen e, bölümünü kaç yılda tamamladın? Lisans bölümü dört yıllık biliyoruz. Sen de tam dört yılda tamamlayabildin mi? Yani Erasmus'a gittiğin için derslerinde bir aksama oldu mu?
Evet.
Ya da bu girdiğin Erasmus sınavı nasıldı? Dil olarak mı girdin sınava yoksa opera bölümü için başka bir sınava da girmen gerekti mi?
Ee, şöyle, e, dört yılda mezun oldum bu arada. Yani Erasmus'taki derslerimin çoğunu burada saydırabildim. Ee, ve lisans dördünün ikinci döneminde de ekstradan fazla da yani eksik olan dersleri de alarak onları da tamamlayıp dört senede tam vaktinde mezun oldum. Hiçbir boşluk olmadı. Ee, ki ben dördüncü sınıftayken, e, burada lisans dörtte öğrenciyken aynı zamanda Türkiye'nin ilk kurulan opera stüdyosu vardı. E, Borusan Opera Stüdyosu diye. Burada da aynı zamanda e, çalışan ve aktif olarak söyleyen bir sanatçıydım o dönemde. Yani hem öğrenciliğimi yapıyordum hem de bir yandan çalışıyordum. Ve zamanında da bitirmiştim yani. Ee, ama Erasmus başvuru sürecinde şöyle bir şey vardı. Diğer sorunuza değinecek olursak. Tabii ki de bir dil sınavına tabi tutuluyorsunuz. Ama siz opera bölümüne gideceksiniz. Yani opera bölümü öğrencisi olarak başka bir yerde Erasmus yapacaksanız sadece dil sınavı yetmiyor. Aynı zamanda e, o dil sınavı belgenizle birlikte bir kayıt yolluyorsunuz. Yani sizin sesinizi ve performansınızı gösterecek olan çeşitli şarkılardan e, yapılmış. İşte her okulun bir repertuarı oluyor ve değişiyor. Onlardan seçilen bir dizi hazırlayıp bunu da kayıda ekleyip gönderiyorsunuz. Ben onun sonucunda zaten o kayıt dinlenerek beğenildim ve o zamanki e, okulumdan opera stüdyosu içine davet almıştım. Bu bu şekilde oluşmuştu zaten.
Mükemmel bir şey gerçekten ya. Ee, peki senin ailende operayla ilgilenen biri var mıydı?
E, ailemde operayla ilgilenen birisi yoktu. E, ama babam da annem de çok iyi müzik dinleyicisidir. E, babam ressam, aynı zamanda bas gitar çalıyordu. E, müzikle yani çok içli dışlıydık. Ben çocukluğumdan beri yani hatta anne karnımdan beri müzikle hep iç içe olan bir insan oldum.
Eee, onun avantajlarından birini hep yaşadım yani.
Şöyle bir soru sormak istiyorum aslında da en çok merak ettiğim kısmı insanların senin opera operan karşısında nasıl tepki verdiğiydi. Yani evet, hayatın birçok alanında emek ve çalışma gerektiren konular oluyor. Ama opera böyle normal bir meslekten daha çok emek vermen gereken bir şey. Çünkü sürekli sesini kullanıyorsun, sürekli kendini eğitmek zorundasın. Sen bu eğitimini tamamlarken, yani kendini geliştirirken aynı zamanda çevrende insanlar vardı. Ve atıyorum en basitinden senin sadece sesini açmanda bile karşında bulduğun tepkiler nasıldı?
Eee, öğrenci anlamında mı? Yani bu konservatuvar içerisinde mi yoksa
Opera kısmı için aslında. Öğrenciyken değil, daha çok ailende, çevrende, daha çok bu dalı bilmeyen insanlar tarafından nasıl karşılanıyordun?
Anladım. Eee, yani benim çevremle alakalı olabilir bu belki. Ben, hani, hiçbir zaman, hani, garip karşılanmadım. Yani şimdi, eee, tabii ki de, hani, biraz toplumumuzda şey olduğu için, hani, opera, işte, sanki hep böyle bir bağıran birisi varmış algısı çok gelişti. İşte, bu çeşitli zamanda gelişen, eee, videolarla, reklamlarla vesaire lerle falan filan ama opera aslında hiç, yani bir bağırma ile siz o sesi çıkartamazsınız zaten. Yani bir opera sanatçısının ulaşabileceği o yüksek seslere, yüksek notalara hiçbir zaman bir bağırma ile ulaşamazsınız. Benim de, hani, çevremdeki olan insanlar, eee, bu sanatı üç aşağı beş yukarı bildiği için ve a yani entelektüel seviye olarak da yani yine, eee, çevremdeki topluluk hep o kısmı bildiği için, tanıdığı için ben, hani, eee, bununla ilgili bir şaşkınlık veya bir gariplik gibi bir şey yaşamadım. Eee, komşularım da bir süre sonra alıştı yaptığım şeye. Eee, onların da hoşuna gitmeye başladı. Yani artık onlar da bu bilmeyen de bu sanatı bir şekilde tanımış oldu ve sevmiş oldu. Eee, zaten en önemlisi bu yani. Hani siz bir şeyi güzel yapıyorsanız o mutlaka karşı tarafta da aynı güzellikle ulaşacağı için sevgi ile döner size. Eee, ben de mesleğimi her zaman sevgiyle ve inançla yaptığım için, kalbimden gelerek yaptığım için hiçbir zaman, eee, garip durumlarla karşılaşmadım yani. Hep benim için keyifli olmuştur.
Peki seninle aynı yolu yürümek isteyen öğrencilerimize ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
Bir kere her zaman bu mesleği sevsinler, inansınlar. Eee, sonuç ne olursa olsun her zaman, eee, bize konservatuvarda bu öğretildi. Yani çalışan, uğraşan, emek gösteren, inanan her zaman, eee, başarıya ulaşacaktır bu meslekte. Eee, her meslek zor, her bölüm zor ama, eee, her bölümün kendi içinde sıkıntıları olabiliyor. Bizim mesleğimizin de, bizim bölümümüzün de üniversite hayatından başlayarak profesyonel hayata kadar olan kısmında hep bir, eee, çalışma, hep bir zorluk mutlaka var ama bu zorlukları aşabilmek, Ve başarıya ulaşabilmenin tek sırrı bence gerçekten bu işi sevmek ve çalışmaktan geçiyor. Hiç yorulmadım çalışırken. Yani pek çok yarışmaya girdim. Uluslararası, e, Türkiye'de gerçekleşen işte bunlar mesela İzmir Opera Yarışması vardır. E, Siemens Opera Yarışması vardır. Ben hepsinden dereceler aldım. İzmir Opera Yarışması'ndan üçüncülük ve sahne ödülü almıştım. Siemens'te yine üçüncülük ödülü aldım. Uluslararası yarışmalar var mesela Belvedere gibi e, geçtiğimiz sene e, Avusturya'da yapıldı. Orada da aynı şekilde yine yarı finale kadar çıkma başarısı gösterdim. Hep bunları bir şekilde çalışarak devam ettirdim ama şimdi konservatuvarda olan arkadaşlarım çok iyi biliyordur. Bu yarışmaları özellikle söyledim çünkü onlar da çoğu bu yarışmalara hazırlanıyorlar ve bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ee, bu yarışmalarda da başarı et, elde etmek e, aslında konservatuvarda aldığımız o eğitim ve çalışmayla geçiyor. Her şey kişinin kendisinde bitiyor en başta. Biz ne kadar çok çalışırsak, ne kadar seversek o kadar da güzel geri dönüşlerini elde ediyoruz. Ben elde ettim, e, elde etmeye de devam ediyorum her zaman. E, Çalışmayı çünkü hiçbir zaman bırakmadım ve her zaman daha iyisi için e, çalışmaya da devam edeceğim. Çünkü mesleğimi seviyorum, o yüzden hiç yorulmuyorum. Bu beni dinamik tutuyor. E, Benden sonra olan konservatuvara gelen öğrencilere de, diğer arkadaşlarıma da hep tavsiyem budur yani. Bu mesleği başladıysanız müziği ve sanatı sevin. E, hocalarınıza, çevrenize bir şekilde güvenin, inanın. Çünkü hep onlar bir referans ve bize doğru yolları gösteriyor. Ee, ondan sonra kendinizi tamamıyla bu işe adayarak ve yorulmadan, sıkılmadan devam edin. Hep bunu tavsiye ediyorum.
Zaten sevilerek yapılan her şey meslek değildir, değil mi? Yani meslek bile olsa sürekli bir hobini yapar gibisin. Sürekli hobini gerçekleştiriyorsun ve bu seni bir yerden sonra yormaktan çok mutluluğa götürüyor.
Evet doğru. Yani e, ben mesela hiçbir zaman iş, yani şu an çalışıyorum. İstanbul Devlet Opera ve Balesi'nde e, solist sanatçı olarak çalışıyorum. E, sürekli bir konserlerimiz var, temsillerimiz var ama ben hiçbir zaman e, bunu bir iş olarak görmedim. Yani iş gibi hissetmedim. Çünkü ben sevdiğim bir şeyi yapıyorum. Şarkı söylemeyi seviyorum. Müzikle iç içe olmayı seviyorum. Sanatın içinde var olmayı, onunla birlikte yoğrulmayı seviyorum. Ee, o yüzden hiç e, yorulduğumu veya iş gözüyle işe gidiyormuşum gibi evden çıktığımı hiç hatırlamam. Yani bir senedir e, profesyonel olarak burada İstanbul Devlet Opera Balesi'nde çalışıyorum. Ama e, hiçbir zaman böyle bir iş algısıyla yola çıktığımı hatırlamıyorum. Hep bir keyifle, hep bir mutlulukla, yani sahnede olmanın vermiş olduğu heyecanla, her sahneye çıkışında bir insanın kalbi hep aynı şekilde çarpar mı? Çarpıyor. Yani hani hep aynı heyecanla, aynı tutkuyla sahneye çıktım. Ee, öğrenciyken biz giderdik, e, hayal kurardık yani izlerdik o sanatçıları. Şimdi o sanatçılarla birlikte, iz-, öğrenciyken izlediğim sanatçı abilerimle, ablalarımla birlikte, e, benim yaşıtım olan tabii arkadaşlarım da var. Ama o insanlarla birlikte de aynı çalışma ortamında olabilmek, e, bir öğrencinin mezun olduktan sonra yapabileceği en güzel şeylerden bir tanesidir. O yüzden çok mutluyum.
Ee, Şişhane kampüsümüzde eğitim görmüştün değil mi? Peki sence Şişhane kampüsü nasıl?
Evet. Bence konservatuar olarak çok güzel bir yer. Yani bu Şişhane Kampüsü'nün değerini, eee, çok iyi bir şekilde bütün öğrencilerin bilmesi gerektiğine inan- inanıyorum ben. Eee, bir kere Galata'ya çok yani yakın, yani Galata sizin yaklaşık, eee, bir dakika, bir buçuk, iki dakikalık mesafenizde. Yani bir sanat öğrencisi için, eee, olabilecek en iyi konumlardan bir tanesi. Yani bence bu anlamda çok şanslıyız. Eee, Haliç Üniversitesi de çok güzel bir yerde gerçekten bu konservatuarı konuşlandırmış. Eee, yani sanatın, müziğin her anlamında, eee, bir hem öğrenci olarak hem okulda kendinizi geliştirebilirsiniz hem de çıktıktan sonra da, yani dışarıya çıktıktan sonra da o gelişmeye devam edebileceğiniz bir alandasınız. Eee, ben bunun çok faydasını görmüştüm. Yani, eee, Taksim'e çok yakın olmak, pek çok etkinliğe, sergiye, müzeye vesaireye gidebilmek, eee, diğer birçok etkinliğe yakın olabilmek ve bunları aynı zamanda okulunuza da getirebilmek gibi avantajlarımız vardı. Eee, çok kıymetli bir yer. O yüzden, eee, hala çok severim yani. Orası benim için çok özel bir yerdir.
Peki Erasmus'ta aldığın eğitimler nasıldı? Sana ne kattı?
Eee, bir kere Avrupa'da olabilme fırsatı çok önemli. Yani hani bu anlamda dediğim gibi biz, eee, şanslıydık. İşte Haliç Üniversitesi'nin bize vermiş olduğu burs ile gitmiştik ve hani bunun bir şekilde bize vermiş olduğu bir özgüven ve rahatlık vardı. Eee, biz bunu hem öğrencilik anlamında çok iyi değerlendirdik hem de kültürel anlamda yani Avrupa'nın pek çok şehrine giderek, iletişimler kurarak değerlendirdik. Yani ben bunu bütün, eee, konservatuvardaki öğrencilere tavsiye ediyorum. Yapabiliyorsanız mutlaka bir Erasmus sınavına girin ve bu fırsatı değerlendirin yani. Hani böyle bir şey elde etmek çünkü şu anki, e, günümüz şartlarında çok kıymetli. E, ne kadar çok yurt dışında bir şeyler elde edersek, başarırsak bu bizim ülkemiz için de ve okulumuz için de çok büyük avantajlı oluyor. Mesela bizim, e, aldığımız eğitimden sonra Haliç Üniversitesi Konservatuvarı'na da, e, yurt dışından gelen öğrenciler oldu. E, bu tip anlaşmaların bir şekilde bir yolunu açmış olduk biz o dönemde de. iki bin on altı iki bin on yedi yılında. E, ama en büyük avantajı tabii yurt dışında bulunmanın, e, müzikal anlamda beni geliştirmesi oldu ve daha sonrasında işte girmiş olduğum çeşitli yarışmalarda, e, başarılar elde etmem için yol açtı. Ve orada aldığım eğitim süreci içerisinde kurmuş olduğum bağlantılar sayesinde iki bin on sekiz yılında, e, Çek Cumhuriyeti'nde yine gerçekleştiren bir festivalde söyleme fırsatı elde ettim. Yevgeni Onegin diye bir opera vardır. O operada, e, Lenski rolünü söylemiştim. Ve Prag'ın çok önemli bir sahnesi vardı, Smetana Hall diye. Orada mesela sahne alma fırsatını elde ettim ki bu benim için gerçekten rüya gibi bir şeydi. Ee, bugün de mesela işte Türkiye'de gerçekleştirilen pek çok festivalde söyleme fırsatı elde ediyorum. Ama zamanında o yurt dışında almış olduğum eğitimler, yurt dışında söylemiş olmanın avantajı ile bugün burada sahneye çıktığım zaman daha özgüvenli hissediyorum kendimi. Daha güvenli ve daha rahat hissediyorum. Ee, orada almış olduğum eğitimlerin çok büyük avantajı var bu konuda.
Peki yavaş yavaş yayınımızın sonuna geldik ama yayını bitirmeden önce ufacık bir sesinizi duyma şansımız var mı?
Ee, tabii yani hazırlıksız geldim aslında bu konuyla ilgili şarkı söyleyeceğimi bilseydim biraz daha hazırlıklı yapardım. Ee, ama e, ola ne söyleyebilirim? Ee, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın repertuarındandır bu aynı zamanda. Ee, çok bilinen de bir parçadır, Türkçe bir eser. Bu sevdiğim bir genç kadını vardır. Ben söylemeyi çok severim bunu. Ee, C S O da çok güzel bir şekilde düzenlemiş de hep hayran olmuşumdur. O zaman ben de bununla kapanışı yapayım size.
Tamam.
Bakalım inşallah herkes beğenir. Sevdim bir genç kadını, ansam onun adını, her şey beni ona bağlar, kalbim durmadan ağlar. Gitti, o dönmeyecek, aşkım hiç sönmeyecek. Uzun yıllar geçse bile yaşarım hayaliyle. Kemanımla ona bir ses verebilseydim eğer, bu sesimle ona ersem bana dünyaya değer. Ne yazık ki deniz elgin şu ufuklar ölgün, bin elemle doluyor her yeni gün. Yarın olsun yarın olsun diye renkler soluyor. Ne baksam ne işitsem bana bin dert oluyor. Şu karanlık günün elbet gelecektir sonu, kalbim özlüyor onu. Evet, bu şekilde bitirebiliriz sanırım. <laughs>
Bugün bizlere eşlik ettiğin için sana teşekkür ediyorum ve bizleri izlediğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.